Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. İngiltere'de yaşayan ya da ülkeye yeni giriş yapmış olan toplumumuzun en çok ihtiyaç duyduğu şey dil okulu, İngilizce dil okulu. Bugün Güneş English School'un açılışındayız. Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. İngiltere'de yaşayan ya da ülkeye yeni giriş yapmış olan toplumumuzun en çok ihtiyaç duyduğu şey dil okulu, İngilizce dil okulu. Bugün Güneş English School'un açılışındayız. Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. İngiltere'de yaşayan ya da ülkeye yeni giriş yapmış olan toplumumuzun en çok ihtiyaç duyduğu şey nedir? Dil okulu. Bugün bir dil okulunun açılışını yapacağız. Güneş English School'un açılışını yapacağız. Burası West Green Road. Toplumumuzun en çok yaşadığı bölgelerden Haringey Belediyesi'ne bağlı bir yerdeyiz bugün. Okulun açılışını yapacağız. Hangi kurslar? B bir, E S O L, Life in U K, teori testi, daha neler neler var. Şöyle yayını bir like yapın, paylaşın. Ekranın karşısına oturun, izlemeye başlayın. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Keselim. Keselim. Wow! Hiç beklemiyordum bunu. Hiç beklemiyordum. Hava soğuk, konuklarımızı içeri alalım. Sizi alalım Güneş Hanım, hemen öne alalım. Şimdi e, girişimci kadınlar ile ilgili birçok yayınlar, programlar yapıyoruz. Öncelikle tebrik ediyorum, kutluyorum. Güneş Hanım, hangi kurslar var?
Ee, Burada A bir, A iki, e, B bir, yani e, A bir evlilik vizesiyle Türkiye'ye, İngiltere'ye gelebilmek için A iki vize uzatmalarımız var ve B bir burada e, serbestliğinizi ve pasaportunuzu alabilmeniz için almanız gereken sınavlar. Ayrıca e, biz Life in the U K testlerini de yapıyoruz. E, ikisi B bir ile Life in the U K'yi yaptığınız zaman burada oturumunuzu alabiliyorsunuz. Bunları aldınız diyelim, ne yapıyoruz? Daha sonraki ilerleyen süreçlerde de biz sizinle sizinleyiz. Sizi yalnız bırakmıyoruz. Ee, pasaport elinize gelene kadar bütün süreçlerde sizin yanınızdayız.
Harikasınız. Bu arada yayına yeni gelenler, açılışa özel yüzde on indirim olacak. Öğretmenleri de tanıyacağız. Bu arada Steve de aramızda.
Aynen.
Nasıl gidiyor? Neler yapacaksınız?
İyi, biz e, bu hafta açtı. E, Türkan söyledi. Biz hep sınav yapıyor. A one, A two, B one, Life in the U K, I S A B one, Skilled Workers, Passport Application, her şeyi yapıyoruz.
Harikasınız. Şöyle içeri geçelim.
Tabii, buyurun.
Ee, yayını paylaşıp arkadaşlarınıza gönderin. Dil öğrenmek isteyen biri belki bu yayından faydalanır. Çünkü yüzde on indirim olacak bütün kurslarda. Evet efendim. Okulunuzu şöyle bir tanıtın bize lütfen.
Evet, burası bizim reception'ımız. Burada gelip kayıt yapabiliyorsunuz. Ee, onun dışında burası da bekleme alanımız. Zaten burada bizim eski ve yeni ve devam eden öğrencilerimiz mevcuttur.
Öyle mi?
Ee, evet.
Şöyle bir gösterin. Eski mezun olan öğrencinizle başlayalım.
Mezun olan <laughs> öğrencimiz Yeşim Hanım.
Merhabalar.
Merhabalar.
Nasıl gidiyor hayat? İngilizceniz ne durumda şu an?
Süper. Ee, Türkan Hanım ve Steve Hoca ile yaklaşık beş yıldır tanışıyorum. Ee, tüm vize işlemlerimi ve sınav süreçlerimi birlikte sonuçlandırdık olumlu bir şekilde. Yeni yerlerinin hayırlı olmasını diliyorum ve başarıların devamlarını diliyorum.
Kolay mıydı İngilizce öğrenmek?
Ee, bilgilerinden dolayı evet kolaydı. Anlatım şekilleri.
Ev ödevi veriyorlar mıydı size?
Her gün telefonda görüşüyorduk. <laughs> Evet.
Telefonda harikasınız. Siz
Merhabalar, ben Life in U K için e, Güneş Hanım'ın yanına geldim. Yani bu İngilizcem geldiğim zaman zayıftı. Yani şu an Güneş Hanım'ı tanıdıktan sonra ondan yani sürekli benimle ilgilenmesinden, yani arayıp bana ders vermesinden İngilizcem şu an yani gayet iyi bir duruma getirdim. Yani Güneş Hanım'la devam ettiğim sürece Life in U K sınavını geçeceğime inanıyorum.
tavsiye ediyor musun?
Tabii ki yani şu anki yerleri ve konumları da gay- gayet meşgul, yani müsait bir durumda. Yani gelmek isteyen arkadaşlara yani sonsuz şey tavsiyede bulunuyorum.
Kaç yıldır İngiltere'desin?
dört yıldır.
Dört yıldır. İngilizcen hangi seviyede şu an sana göre?
İngilizcem Güneş Hanım'ı tanımadan önce çok kötüydü. Şu an e, gayet iyi.
Tarzan seviyesini geçtim diyorsun.
Çok, şu an gayet çok iyi bir şekilde mesela insanlarla diyaloğa girebiliyorum. Yani o konuşmayı yapabiliyorum. Ama Güneş Hanım'ı tanımadan önce yani sürekli Türk ortamında olduğumuz için İngilizcem yoktu yani. Ama Güneş Hanım'ı tanıdım. Yani şu an gayet memnunum yani rahat bir şekilde İngiliz, İngilizce konuşabiliyorum.
Süpersin. Teşekkür ederiz. Emre Bey, siz de işiniz gereği aslında dil öğrenmek zorunluluğu hissettiğiniz için e, nasıl gördünüz?
Evet, evet.
Nereden gördünüz? Güneş Hanım'ın okuluyla nasıl tanıştınız?
Şimdi ben e, yaklaşık altı yıl önce İngiltere'ye geldiğimde e, Steve'lerle ve Güneş Hanım'larla Haringey'de de komşuydum. E, beş yüz yedi numaradaki binada. Daha sonra e, tabii bu dostluğumuz hep devam etti ve benim de herkeste olduğu gibi sınav e, zamanı denk geldi. İşte hem Life in U K hem de B bir sınavı. E, ben tabii ki e, ne kadar başarılı olduklarını komşu olduğumuz o yıllarda iki buçuk yıl aktif komşuluğumuz oldu. E, o dönemde de zaten biliyordum. Birçok e, pozitif dönüşler hep alıyorduk e, birçok e, önceki müşterilerinden. Ben de e, gözüm kapalı direkt olarak kendilerine gittim. Tabii ki sınavlara hani in-, insanlar şey diyebilir, işte çalışacağız edeceğiz ama bir de sınavların bir formatı var. O formatın nasıl daha rahat geçilebileceğiyle ilgili çok güzel yol gösteriyorlar. Yani öğretmenlik sadece dil öğretmek değil, bir de o sınava şu formatta şöyle olursa bak böyle başarılı olursun. Bu Life in U K için de geçerli. Çok faydalarını gördüm. Ee, Güneş Hanım'ın ve Steve'in. Teşekkür ediyorum kendilerine de. Ee, ve hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederiz.
Bu, bu yeni bölümleri de, yeni binaları da çok güzel.
Teşekkür ederiz. Her yaşta öğrenci var, her yaşta.
Uzun yıllar sonra böyle okul hayatından kopmuşken tekrar sıralara mı oturdunuz siz İngilizce öğrenmek için?
Evet, maalesef öyle oldu. <laughs>
Neler istediler sizde? Kağıt, kalem, silgi. Ne istediler sizde?
Sağ olsun Steve Hoca ile Türkan hocamız e, bize çok yardımcı oldu bu konuda. Ve şu an geldik, ders yapıyor, alıyoruz.
Ama ne istediler? Ders tamam, İngilizce öğrenmeye gel de çantada ne olsun?
İngilizcemizi. İstedikleri, istedikleri. Çantamızda hiçbir şey yok.
Siz hangi, siz İngilizce öğrenmek için mi geldiniz? Life in U K mi? B bir mı?
E, B bir için.
B bir için geldiniz.
B bir için gelmiştim, evet.
Ee, sınava girdiniz mi? Daha girecek misiniz?
Daha gireceğim.
Ha, daha gireceksiniz.
Henüz girmedim. Evet, ikisi de çok değerli hocalarımızın, insanlarımızın gelmesi, görmesi ve tanışmalarını isteriz. Türk halkımızın.
Yaş kaç?
Ha, benim yaşım bayağı bir ilerledi.
Ama kaç yaş?
elli dört.
elli dört yaşındasın. Zor mu bu yaştan sonra böyle İngilizce yeni bir dil öğrenmek?
Tabii ki maalesef biraz zor.
En büyük eksiğimiz ne biliyor musunuz? İngiltere'de özellikle yaşadığımız bölge Londra'da o kadar çok Türkçe konuşan var ki bazı günler hiçbir kelime İngilizce konuşmadan yaşamımızı sürdürebiliyoruz. Haksız mıyım?
Sıkıntımız zaten onunla kaynaklanıyor. Kendimizi geliştirmiyoruz.
Ama siz istikrarlısınız, öğreniyorsunuz değil mi?
Niyetimiz var, evet.
Harikasınız, harikasınız. Beyler sizi de tanıyalım.
Merhaba, ben Polat. Buranın idari işleriyle ben ilgileniyorum.
Harikasınız. Peki siz?
Ben de mimarıyım buranın, Nevzat ben.
Elinize kolunuza sağlık. Çok güzel bir okul olmuş.
Çok teşekkür ederiz. Tasarımı yaparken biz Güneş Hanım'la ve öğrencileri göz önünde bulundurarak daha minimalist şeylerde ve daha ferah bir ortam yaratmaya çalıştık Güneş Hanım'la birlikte. Sonunda da böyle tatlı bir mekan çıktı.
Elinize kolunuza sağlık. Teşekkür ediyoruz. Siz de mi konuşacaksınız? Öyle mi? E siz daha gençsiniz. Öğrenci olmak için. Gel gel. Bu, buraya gel lütfen. Şöyle önde duralım. Ee, hangi sınav için geldiniz?
B bir.
B bir için.
Evet.
Ee, hangi seviyedesin? Kaç aydır geliyorsun?
Yaklaşık üç haftadır buradayım. Ee, Türkan Hanım'la iletişime geçtim. Ve başarılı bir şekilde ilerliyoruz. Umarım yakın zamanda bunu geçeceğiz.
İnşallah. Ee, kaç yıldır İngiltere'desin?
Benim dört sene falan oluyor.
Dört sene. Hiç aklına gelmedi İngilizce öğrenmek. Sonra bir baktım B bir sınavı gelince mi gidip İngilizce öğreniyorum?
E, No, İngilizce ile bir sorunum yok. Zaten Türkan Hanım'la daha önceden de tanışıyoruz. Onunla birlikte e, İngilizce öğrenimimi de sağladı. Şu an B bir sınavı için birkaç fikir elde ediyorum.
B bir var, Life in U K'yi var.
Evet, evet.
Var da var.
Her şey nasıl bitmez.
Bitmiyor sınavlar. Bitmez.
Burada burada yaşam varsa burada hayat zorlukları, sınavlar bitmiyor yani.
Bitmiyor. Bu arada bu yayını izliyorsanız eğer dil ile ilgili sizler de sıkıntı sorun yaşıyorsanız ve İngilizce öğrenmek istiyorsanız bu E S O L olabilir, theory testi için olabilir, Life in U K için olabilir. Hiç fark etmeksizin e, Güneş English School'unu arayabilirsiniz. Dil okulunu. Bu arada bir şey dikkatimi çekti, değinmeden geçinemeyeceğim. Bunlar mezun olan öğrencileriniz mi sizin? Çok tatlılar ya. Ne güzel.
Mesela şurada aile var.
Heh.
Anne, baba, kız, amca e, ve yengeleri var.
Öyle mi?
Evet, şu amca, Ee, evet. Bu baba, eş ve kız.
Baba, ya ne güzel.
Ailecek ya.
Bütün aile gelmiş okula, kursa.
Hı hı, evet, evet, evet.
Siz?
Onlar akrabalar.
Size mi?
Ben öğrenci adayım aslında. İleride ben de mecburen buraya geleceğim. Ben de B bir ve Life in U K.
Ne zaman ileride?
Yıl, yeni yıldan sonra Allah nasip ederse.
Öyle mi? Y- yeni yıldan sonra
Evet. Eşim kendileri geçtiler. Sıra bende.
siz hallettiniz.
Evet, hallettik.
Öyle e, gidip evde öğretmiyor muydunuz adama biraz? <laughs> Acelesi yok, zamanı gelecek. Ee, siz sizi alalım Elif Hanım, gel gel. Sen İngilizce öğrenmeyecek misin? O niyetli değil. Şimdi sınıfları bir gezelim, göstermek istiyorum. Kaç kişilik gruplar halinde olacaklar?
Ee, şimdi şöyle, e, burada iki sınıfımız var. E, A iki ve B bir'larımız yapılmaktadır burada. E, maksimum dört öğrenci alıyoruz çünkü kişiye özel ders veriyoruz burada.
Şöyle geçelim sınıfa. Buraya gelelim.
E, şimdi kişiye özel ders veriyoruz burada.
Dört kişi.
Bunun sebebi şu, e, çünkü B bir'da e, her kişiye göre biz özel dosya hazırlıyoruz. Çünkü sorular ona göre sorulmaktadır, ona göre de cevaplar hazırlamamız gerekiyor. Bundan dolayı da e, kişiyle özellikle ilgileniyoruz.
Birebir ilgileniyorsunuz. Az küçük gruplar halinde olunduğu zaman daha da hızlı öğreniliyor. Sınıflar kalabalık olmazsa. Burada da bir sınıfımız var.
Aynen, burada da dört kişi alabiliyoruz. Aynı anda sekiz, sekiz B bir yapabiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Ee, Derya hocamız.
Öğretmenlere de selam verelim.
Aynen, öğretmenlere selam.
Derya Hanımcığım, sizi alalım böyle o zaman. Gelin buraya lütfen. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyidir, teşekkürler. Şimdi her level'ın, yani E S O L'un öğretmeni ayrı, B bir'ın ayrı mı ya da karışık mı oluyor? Nasıl oluyor?
Ee, şöyle B bir'larımız için e, hocalarımız tabii ki de ayrıdır ama bazen ihtiyaç halinde olduğu zaman diğer E S O L hocalarımız da join yapıyor.
Şimdi Steve, mesela hangi bölümle ilgileniyorsun sen?
Ee,
Hepsini, hepsini. Bize A bir şey İngiliz yok. E, burada gel, geldi. Şey A bir yapıyor. E, iki sene sonra A iki, iki sene sonra B bir. E, Life in the U K. E, I S C B bir yapıyoruz. Şey Skilled Worker Visa. Hepsini yapıyoruz. Bizim team güzel.
En genç
E, sekiz kişi var.
sekiz kişi, evet, sekiz öğret eğitim eğitmen var ve online ders de veriyorsunuz bu arada. Onu unutmadan bir hatırlatalım.
aynen, e, bizim derslerimiz online ve face to face hepsi e, mevcuttur ama en çok online üzerinde çalışıyoruz çünkü bütün öğrencilerimizin yüzde doksanı e, Ireland, e, Manchester, işte e, Glasgow'da yaşıyorlar. E, evet evet çok uzaklarda yaşadıkları için hatta Türkiye'den öğrencilerimiz var, online yapıyorlar.
Gelemiyorlar.
E, yani e, online'ımız e, şu an çok aktif
Popular, very popular.
Popüler.
açıkçası, çok popüler.
Ne güzel. Online kayıt da yapabilirsiniz. Bilgileri paylaşacağız. En genç öğrenciniz kaç yaşında?
Ee, en genç öğrencimiz yirmi yaşında var.
yirmi, yirmi beş.
Aynen yirmi, yirmi beş, yirmi üç yaşlarında var.
En ihtiyarımız.
En ihtiyar geçenlerde altmış sekiz yaşında bir öğrencim vardı. Çok da tatlıydı. Çok istekli, çok hırslı. Çok güzel geçiyor derslerimiz. Yani her yaştan var aslında. Gençler de. Ee, yaş asla engel değil. Aslında burada yıllarca kalıyor. Ee, insanlar ama e, bir dili erteliyoruz genelde. Hayat, koşturma.
Erteliyoruz. İhtiyaç yok hocam, ihtiyaç yok. Her yerde Türkçe konuşuluyor.
Evet.
Steve'e Türkçeyi öğreten hayat.
Tabii genelde Haringey'de yaşıyoruz, iç içeyiz, komşularımız yabancı ama burada da hayata dahil olmak için işte transport kullanmamız gerekiyor, N H S'e gidiyoruz, e, hukuk işlerimiz olabiliyor.
İhtiyaç var.
O yüzden de bağımsız kendimiz işlerimizi halletmemiz lazım. Çok da uzun bir süreye gerek yok aslında. Bir iki ay, iki üç ay bir zaman ayırabilirsek e, kendimiz için yapabileceğimiz, kendimize alabileceğimiz belki de en güzel Christmas hediyesi bu olabilir.
Kesinlikle. Leyla Hanım, bildiğim kadarıyla siz de öğretmenlerden birisiniz.
Evet.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
yirmi yıldır bu işi yapıyorum.
yirmi yıldır.
Evet.
Nasıl gidiyor bir insana bir dili öğretmek? Nasıl bir duygu?
Emm, yani gerçekten çok güzel bir duygu. Eee, karşılığını aldığı zaman insan daha da çok mutlu oluyor.
Nasıl sertifika aldıkları zaman, dili öğrendikleri zaman hocam öğrendim, şu kadar biliyorum falan size geri dönüş yapıyorlar mı?
Evet. Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorlar.
Ne?
Biz de onlar kadar mutlu oluyoruz.
Ya ne güzel bir duygu, ne güzel bir duygu. Çok teşekkür ediyoruz sizlere de, kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkürler. Dila Hanım, aslında siz çok sakin duruyorsunuz ama çok önemli bir pozisyondasınız. Çünkü gerçekten İngiltere'de yaşayıp da devlet yardımı ile sorun yaşayan birçok tanıdık var.
Evet.
Haber yayınlarını takip ediyor musunuz bilmiyorum. Bu P I P ne olacak, Universal Credit ne olacak?
Evet, aynen.
Siz bu konuda başvurularda yardımcı oluyorsunuz.
Evet, başvurularını yapıyoruz. Bütün D W P, Universal Credit, e, engelli raporu ya da e, Council House, Housing Benefit, bütün belediye işlerinde yardımcı oluyoruz.
Aslında hakları olduğu halde haklarından haberdar olmayan kişilerin haklarını onlara öğretiyorsunuz da diyebiliriz. Çünkü bu konuyla ilgili çok eksik bilgi var.
Evet, aynen.
Bu konuda da destek sunduğunuzu bildiğim için bu soruyu soruyorum size.
Evet. Öncelikle başvuru yapma esnasında kişilerin medical history'leri raporlarını alıyorum. Ona göre hani olur var ya da yok diye ona göre başlıyoruz.
Harika bir ekip olmuşsunuz ya. Sizleri kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Evet, Güneş Hanım'la devam edelim. Bu arada Life in U K testi ile ilgili, B bir testleriyle ilgili de bana çokça sorular geliyor. B bir sınavını nasıl geçebilirim? Life in U K testini nasıl geçebilirim? Bunun kolay bir yolu, yordamı var mı diye soruyorlar. Hepiniz anladınız hangi yoldan bahsediyorlar diye. Ama bence hocamızın da dediği gibi kendinize bir ödül, kendinize bir hediye vermek istiyorsanız özellikle bu yılbaşı üzeri bu yayın da karşınıza tesadüfen çıkmamıştır. Sınava kendiniz birebir girebilirsiniz. Kendinize güveniniz olsun. Biraz özgüveninizi arttırın. Ben dil öğrenebilirim deyin ve bir an önce kaydınızı yaptırın. Bu arada hem online ders alıyor olmanız da çok büyük bence avantaj. Bu odamız kaç kişilikti hocam?
Burası dört kişilik.
Dört kişilik. Aşağıda daha büyük odamız mı var?
Aynen. Aynen, aynen. Orası da E S O L e, sınıfımız oluyor.
İSOL sınıfımız. E şöyle İSOL sınıfını kayıtlar nasıl oluyor?
Aynen.
Dönem dönem mi kayıt alıyorsunuz?
Yok, e, kayıtlarımız her gün yapılmaktadır. E, Londra'da şu an en çok sertifika aldıran okul olarak geçiyoruz. Burada zaten gördüğünüz gibi meritler, distinction'lar e, ve normal geçiş öğrencilerimiz mevcuttur.
Sertifikalarını da duvara asmışsınız.
<laughs> Evet.
Çok güzel. Bu da büyük odamız.
Aha. Tabii.
Ee, Burada da normal beginner English yapıyoruz. Ee, E S O L şeklinde. Eğer e, sertifika ihtiyacınız yoksa, oturumunuz varsa ama e, İngilizce öğrenmek istiyorsunuz. Çünkü G P'ye gittiğinizde işte ne bileyim çocuğunuzun okulunda çağırdıklarını rahatça konuşmak istiyorsunuz sokakta. Kendinizi ifade edebilmeniz için e, bazı level'larımız vardır. Onları da burada öğretiyoruz. E, burası e, on beş yirmi kişilik e, sınıfımızdır. E,
E S O L, E S O L biraz daha böyle basic bir şey olduğu için e, sınıflar biraz daha kalabalık olabiliyorlar.
Aynen, aynen.
Şimdi tabii e, şöyle duralım. Burası dil okulu olduğu için Steve, sadece e, Türkçe konuşanlar gelmiyordur, değil mi?
Hayır, e, biz yedi tane şey hoca var. E, Türkçe, Kürtçe, Arabic, e, Hungarian, e, Scottish. So good, karışık.
Scottish. Karışık.
Evet.
Her dilden konuşan öğretmenler de var. Siz bu arada Arapça da biliyorsunuz.
Aynen, Arapça da konuşabiliyorum.
Öyle mi? Bu da bir avantaj oluyor aslında. Birçok e, dili konuşan öğretmenler öğrencilere de hem özgüven açısından iyi, bir de onları anladığınız için anlamadıkları bir şeyi kendi dillerinde konuşunca iyi hissediyorlar diye düşünüyorum.
Aynen. Aynen. Yani bize Arap öğrencilerimiz çok anlamda ulaşmaya başladı. Ben bir iki videoda e, paylaştım Arapça ve onlar bana çok mutlu olduklarını ve bu ülkede bunun mümkün olmadığını söylediler bana. Lütfen bana da ders ver ama sen ver bana çünkü sen benim dilimi konuşabiliyorsun, anlayabiliyorsun. Çok rahat hissettiklerini söylediler. E, bundan dolayı da Arap öğrencilerimiz çok var. Hungarian öğrencilerimiz var çünkü ana hocamız var, o Hungarian konuşabiliyor. Ee, Steve Hoca e, aksanlı konuştuğu için bütün öğrencilerimizle anlaşabiliyor. Ee, diğer hocalarımız da e, Kürt, Kürtçe konuşabiliyorlar ve e, bazı öğrencilerimiz hani bazı şeyleri Türkçe telaffuz edemiyorlar. E, özellikle yaşlı bayanlarımız, onlar e, e, ev hanımları e, buraya geldiler e, ve burada e, dışarı gittiklerinde kullanabilecekleri kelimeleri öğretiyoruz kendilerine.
Ya
Çok güzel, çok mutluyuz, çok gururluyuz. Eğer birilerine bir şeyler öne- öğretebildiysek, bir şeyler katabildiysek e, bizim için e, gurur verici, aynen.
ne mutlu bize. Ne güzel. Bu arada bu masada öğreneceksiniz İngilizceyi ama şimdi Fatma Hanım mükellef bir sofra göstermişti.
Ne güzel.
Geldik, masa boş demeyin. Açılışı özel. Bizler için özel bir masa bu. Tekrar yukarıya çıkalım. Resepsiyona gidelim. Kayıtlar nasıl yaptırılıyor?
Ee, öğrencilerimizin kaydını yapıyoruz. Daha sonra e, level'larına bakıyoruz. Hani hangi e, level'dalar.
Hı hı.
Ona göre e, hoca ve ders e, se- programı seçiyoruz kendilerine.
Harika. Şimdi e, sertifikaların hepsi de Trinity College'dendi bu arada. Onu da söylemek istiyorum. Bu arada e, biliyorsunuz ki B R P kartları kalkıyor. Artık e-vizeye geçiş yapılacak. İnsanlar bu konuda da çok zorlanıyorlar. Universal Credit'e başvurma konusunda da zorlanıyorlar. Devlet yardımı nasıl başvuracağız, nasıl alacağız diye birçok konu var aslında.
Aynen.
Siz şöyle alın. Bu konularda da yardımcı oluyor musunuz insanlara?
Tabii ki de e, buraya geldikleri zaman e, kişiler sıfırdan biz bütün işlemlerini yap pasaportlarına kadar verebiliyoruz kendilerine.
Öncelikle B bir'la Life in U K'lerini alıyoruz. Daha sonra e, başvuru bölümünü yapıyoruz kendilerine. E, sonuna kadar ilgileniyoruz. E, ne zaman pasaportu eline alır, evine gider rahat rahat, biz o zaman işimizi bitirmiş oluyoruz.
Güneş Hanım, aslında siz sadece bir dil okulu değilsiniz. Dil bilmeyen e, insanlara da farklı farklı konularda da yardımcı olan bir kurum kuruluşsunuz. Bir özetleyelim, neler yapıyorsunuz? Tekrarlayalım lütfen.
Açıkçası şöyle, biz birçok hizmet veriyoruz. Hepsini bir yelpaze altında toplamaya çalıştık. Öncelikle A bir yapıyoruz. A bir, A iki, B bir, e, B iki, C bir ve C iki aynı zamanda yapıyoruz. Life in U K, eğer İngiltere'deyseniz ve ehliyet almanız gerekiyor, İngilizceniz yok, onda da yardımcı olabiliyoruz. Daha sonra bunların hepsini aldınız, sertifikalarınızı ne yapıyorsunuz? Başvuru bölümünde de yardımcı oluyoruz size, pasaportunuz elinize gelene kadar. Onun dışında eee Universal Credit başvurularını yapıyoruz burada.
Sadece Universal Credit demesek de olur mu aslında? Sadece Universal Credit değil. Çünkü bunun P I P'si var, bunun, bunun e, engelli maaşı var, bunun e, emeklilik maaşı var. Bu konularda da destek sunuyor musunuz acaba?
Tabii hepsini sunuyoruz. Aynı zamanda tercümanlık hizmetimiz de mevcuttur. E, avukatlık e, veya e, başka immigration ihtiyaçlarınız oluyorsa da a, dediğim gibi hepsini e, bir yerde, bir yelpazede topladık. Burada hepsini veriyoruz.
Açılışa özel yüzde on indirim olacak. Bunu da söyleyelim. Hangi saatler arası açıksınız? Hangi saatler aralığında gelip size uğrayıp burada kayıtlarını yapsınlar?
Şöyle, biz pazartesiden e, cumartesiye kadar açığız. Pazartesi, cuma günleri sabah saat e, dokuz akşam altı araları. Cumartesi saat ikiye kadar yarım gün açığız yine. E, istedikleri, diledikleri zaman bize ulaşabilirler. Ayrıca sosyal medya ya da e, telefonlarımız yedi yirmi dört açıktır. Ben gece saat on iki, saat üçte cevap verdiğimi <laughs> bilirim. O yüzden e, rahatlıkla bize ulaşabilirler.
İşini severek yapmak budur işte.
Aynen.
Çok teşekkür ediyoruz. O zaman dil sorunu yaşıyorsanız, dil öğrenmek istiyorsanız e, Güneş Dil Okulu'na başvurularınızı yapın. Devlet dairelerinde bir sıkıntı sorun yaşıyorsanız, tercümana ihtiyacınız varsa tercümanlık konusunda da destek alabilirsiniz. Steve, çok teşekkür ediyorum sana da.
Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Tekrar hayırlı ve uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Şöyle dışarıya doğru çıkalım yönetmenim. Burası West Green Road.
Aynen. West Green Road, Haringey.
Aynen. West Green Road. Haringey Belediyesi'ne bağlı burası. Şöyle dışarıdan bir göstermek istiyorum mekanı. Her yerde park yerleri var. Pay and Display. Ee, Güneş Hanım'ı duydunuz yeni e, adresinde. Daha önceki öğrencileri biliyordur. Eski yerlerin ama şu anki yerleri daha merkezi Haringey'de. Evet efendim, yayını buraya kadar izleyip yorum yapan, paylaşan herkese çok teşekkür ediyorum. Güneş Hanım ve ekibine tekrar hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Yayını buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın efendim.